Çok hızlı ben geldim doğum gününde gelmeden bir tane iPhone on beş aldım.
Arkadaşlar kahvaltı yaptık.
Asıl geldi doğum gününde.
Kardeşim bizdeydi. Kuzenim bizdeydi.
Sana.
Öyle hepimiz beraber bir pazar kahvaltısı yaptık. Ve buralar bayağı dağıldı. Onları şimdi toparlayacağım böyle. Her taraf dağıldı. Biraz da makineye yerleştirdim. Böyle pazar kahvaltısı yaptık. Her taraf biraz dağıldı ve güneş de full var. Ama soğuk, buz gibi gerçekten. Şu pekmezi de size göstermek istiyorum ama güneş vuruyor her yerde. Güneş vurduğu için diye. Evet. Şimdi biraz oldu. Zeytinim bitti. Bu zeytin çok güzel. Kuru sele, siyah Marmara Birlik. Aa, bu pekmezi göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel. Efendim anne?
Bana schreiben yapabilir misin? Ben, ben, ben ha, hiç Buchstabenları yapmadım.
Hiç getirmedin mi bu kuştabilerini?
Evet.
Niye? Tam vardı bir tane. Senin o, o şeylerini oku. Hikaye defterlerini.
Anne, anne, schreiben.
No no. Hikaye defterini de ver bir tane kendisini okusun. Efendim.
Anne.
Hadi al. Lezin yapacaksın. Burada değil. Ben yazamam sen.
Ama sonra lesen yaptığımda sonra bunu yapacağım.
Tamam lezin yap. Bir tane Buchstaben ver. Bir daha Buchstabe. Tamam.
Anne, Adem.
Havin. Vallahi ay pardon. Çocuklar gerçekten. Ah. Ee, şunu anlatıyordum ha. Bu pekmezimi. Bu pekmezim galiba hemen hemen bir beş yıl var herhalde. beş yıl yoksa da dört yıllık var. Kilerde öyle unutmuşum. Ee, kaynanam yapıyor yani halam. Ee, bizim bağımız var Türkiye'de. Onlar da o zaman yapıyordu pekmez, pastık falan. Ee, ama şimdi artık bağ, bağı kestik, fıstığa çevirdiğimiz için ee, şeyimiz yok yani artık üzüm olmuyor. Üzüm olmadığı için de artık pekmez falan yok. Ama bu o zaman kalmış yani dört yıl önce sanırsam ve hiçbir şey olmamış. Hani şunun altının böyle olduğuna bakmayın. Bu sonra eriyor. Şimdi dışarıdaydı, buz gibi donmuş yani. Ee, gün bu evin içinde olursa bu erir, tamamen yukarısı gibi olur yani. Şöyle hatta ben tabağa koydum ki kahvaltıda yiyelim. Şöyle de size göstereyim. Çok güzel, hiç bozulma yok yani. Şifa gerçekten. Çocuklarıma içireceğim. Çocuklarım seviyor gerçekten. Ee, burada şey hazır pekmezi alıyoruz. Ben bilmiyordum, unutmuşum öyle ki kilerde var. Kilerim de evin içinde olmadığı için hemen he, yani hep göremiyorum. Elimin altında olmadığı için aşağıda. Öyle size bir göstermek istedim. Gerçekten güzel.
Bunu kaldırayım. Tabağa koyduğumuzu bitirelim, tüketelim. Ondan sonra tekrar bunu devam ederiz. Değil mi anne?
Evet.
Hı. Ya bir kaşık sen iç, görsünler arkadaşlar. Hmm. Oh, şifa olsun. Hmm. Güzel değil mi?
Hı hı.
Kaşık da ben içeyim. Hmm. Çok güzel.
Çok şekerli.
Bir de evet. Ama bu şekerli üzüm içinde yok. Bu sadece ıı, üzümün şekeri. Sağlıklı yani. Yani boyalı moyalı şeyler yok. Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bir pazar gününden selam vermek istedim. Şimdi buraları bir toparlayayım. Ondan sonra devam işlerimizi yapalım. Hadi görüşürüz. Bayram kaçıncı sınıftaydı sen dedin? Biz o zaman oraya gittiğimizde birinci sınıfta mıydı?
Birinci. Evet. Belki.
Hmm. Sen bayramı özledin mi? Bayramı özledin mi?
Evet.
Yine gelsinler mi? Ha?
Evet.
Ne yaparsın gelirse bayram? Ha?
Ya da dondurmacı da olur.
Va. E sen hiç bayramı aramıyorsun. Sen demiyorsun ki ben bayramı arayayım. Bayram ne yapıyor, ne ediyor? Arayacak mı?
Yarın.
Yarın. Ne dersin bayrama?
Bayram siz ne zaman geliyorsunuz?
Oy bayram oğlum seni özlemiş. Ya geçen sene bu zamanlar nene gül dede gül vardı. Sonra da bayram gül gelmişti. Değil mi? Güzeldi değil mi? Oğlum kuzenini özlemiş. Oğluşum kuzenini özlemiş. Dur gidelim bir oğluşumun yanına. Kahvemi yaptım. Yaptın mı? Aa bak dersini yapıyor. Oğluşum, ablaları, teyzeleri, abileri. Bakın. Bak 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 bak. Hadi gel yap, devam et. Demek sen bayramı özledin. Gelsin değil mi?
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Dişi de düştü oğlumun.
Anne.
<laughs> Tamam annem.
Anne.
Hadi bakalım sonra görüşürüz.
Sen ne yapıyorsun?
Baby.
Hı?
Baby.
Baby. Abla senin saçını tarıyor.
Ayo.
Arıyor mu? Ablası arıyormuş.
Ayo.
Arıyor.
Ağrıyor mu?
Ay, ablam seni bugün banyo etti. Yok maşallah. Maşallah benim kızımın saçına maşallah. Abla senin saçını model mi yapıyor? Havin. Dünden beri Hivda doymadın mı Havin'in saçlarını örmekten, şekil yapmaktan?
Yakışıyor.
<laughs> Oy. <laughs> Ne model yapacağım?
Örmek.
Ne?
Örmek.
Ha. Ay çok güzel annem. Anne de temizlik yapıyor. Benim kızlarım da oyun oynuyor. Ablası Havin'i banyo etti. Şimdi de saçlarını örüyor. Oy. Ya <laughs> kendisi diyor ya. <laughs> Havin, Havin hele söyle.
Ya.
Ya. <laughs> Bebeklerini mi yatırıyorsun? Ama senin bebeklerin çok tatlı. Sen daha tatlısın. Sen bebeklerin neni yapıyorsun?
Yo.
Yatıyorlar mı böyle?
Arıyor.
Ağlıyorlar mı? Hmm, tüh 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 tüh. Bu bebiler ağlamasın, ağlamasın. Bunlar senin gibi akıllı değil mi bu bebilerin? Ne? Uh, arkadaşlar ben de temizlik yapıyordum. Ay bunları böyle tatlı görünce gelip çekmek istedim. <laughs> Çok tatlısınız ama siz ikiniz. Allah'ım siz ikinizi korusun ya Rabbim. Bütün evlatlarımızı korusun. İki kız, kız kardeşi, iki bacı. Ay birbirlerine destek olacaklar işte ileride. Oy ben yerim sizi. Oy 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 çok tatlı oldu. Havin anne, anne bak. Ama sen çok güzel oldun. Oy. <laughs> Maşallah benim kızıma.
Nercim tam iyi olmadı.
Olmadı. Ha bire sen ör. Havin de sesini çıkarmıyor. Hadi bebiler yatsın. Hadi ayaklarında sallıyor mu bebilerini?
Taramaktan
Hele bir salla nasıl yapıyor?
taramaktan artık kurudu, saçı kurudu.
Baba.
Hmm, böyle yatıyorlar. Ya okey.
Bu da yatıyor.
Okey. Okey. Orada da yatıyor.
Bu da yatıyor.
Orada da yatıyor.
Bu da yatıyor.
Bu da yatıyor. Hepsi yatıyor. Ya.
Yatıyor.
Okey. Arkadaşlar yine tekrar mutfağı toplamakta devam ediyorum. Zaten e, temizliği yaptım, makinayı yaptım. E, ondan sonra amcamla e, eşimin halasının eşi geldi. Oturdular bayağı. Onlar şimdi kalktı. Çerez falan indirdim, meyve indirdim. Onlar kalktı. Ben de buraları yine toplayayım.
<sighs> Abini banyo etti. Şey ablası yaptı yani. Bilal duşunu yaptı. Ondan sonra şimdi depo makine çamaşır atacağım. Daha yemek de yapmadım. Bilmiyorum. Şöyle şey çıkardım. Ben yazdan böyle patlıcan, biber falan hafif böyle biraz sıvı yağda böyle çok hafif yani. Çünkü daha bir de şimdi pişeceği için çok ölmesin diye böyle yapıyorum. Yaz patlıcanı yani biberi çok güzel oluyor. Onları çıkardım dedim eşime onu yapayım. Biraz domatesle yapayım. Et koymuyorum. Sevmiyor eşim. Şu da e, pirpirim. Bunu da sarımsaklı yoğurtlu yapacağım yanına. Bu da aynı yazdan kalma. E, haşlamadan koyuyorum. Yıkadım, e, doğradım. Porsiyon porsiyon buzluğa attım. Geçen misafirime de yapmıştım. Şimdi e, biraz eşim çok seviyor. Çıkardım dedim ona da yapayım. Onların buzu çözülsün. Ben o arada mutfağımı toparlayayım. E, sonra da yemeği yaparım ama çocuklar bunu yemez. Yemeyeceği için çocuklara başka bir şeyler e, şey yaparım. Ya da gider aşağıda amcasının yanında bir şeyler getirirler, yerler. E, pizza falan. Öyle. E, vallahi bugün böyle bir boş olmadım. Gerçekten. Şimdi de bir duşumu artık yaparım. Sonra bir otururum gerçekten. Belim ağrıyor zaten bu aralar. Soğuklardan mı bilmiyorum. Bende zaten bel fıtığı var. Bel fıtığı olduğu için soğuklarda daha çok etki etkileniyor. Ee, bugün de bayağı soğuktu. Çıktık mecburiyetten. Eksikler vardı çocukların. Çıktım işte belim bugün biraz fazla ağrıyor. Allah'tan şeyini Hifan yardım etti. Kardeşim duş etti. Ee, duş bile gerçekten şu anda belim ağrıdığı için duş bile bana büyük bir şey gibi geliyor, yardım gibi. Ee, biraz da kendi yapıyor zaten. Hani onlar arada çıktı. Şimdi ben de bir duşumu yaparım. Makine elbiseler atar uzanırım. Eşimin yemeğine daha zaman var. Ee, öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Öyle.
Abi yeme. Yoksa bak yemesen artık şu paraya olurdu.
Böyle temizledim. Bitti. Makineyi de biraz sonra çalıştırdım. Daha tam dolmadı.
Nida. Nida.
Hadi sonra görüşürüz. Arkadaşlar yemeğimi yaptım ama unuttum <laughs> göstermeyi. Ee, böyle patlıcanlarım böyle. Bir, bir domates, bir soğan doğradım. Bir de yeşil biber. Ee, böyle biraz e, onları domatesle biberi, soğanı kavurdum yağda az bir şey. Ondan sonra da şeylerimi ekledim. Patlıcanlar zaten buzu çözülmüştü. Ekledim. Daha üzerine biraz pul biberi, tuz. Başka da bir şey eklemiyorum. Böyle altında kıstım. Kısık ateşte. O bir e, on dakika pişiyor. Ondan sonra tamam. Burada da e, sütümü ocağa verdim. Yoğurdum yine bitmiş. Son yoğurdumu da şey yaptım. Eşime şöyle hmm, şey pirpirim yoğurtlayacağım sarımsaklı. Böyle patlıcan yanına vereceğim. Son yoğurdum da bu. Biraz da ayran yaptım. Eşim neyi severse artık. Böyle yemeklerimi böyle hazır ettim. Şimdi çocuklar da orayı toparlıyor. Ondan sonra uyuyacaklar. Dozalarını da hazırladılar. Şu şekil akşamdan hazırlıyorlar ne yiyeceklerini. Şu abinin, şu Hivda'nın, şu da Bilal'ın. Ne yiyeceklerini önceden hazırlıyorlar. Sabah pratik kolay oluyor benim için. Ee, yazın dolaba koyuyorum ama kışın dolaba koymuyorum. Böyle buz, pencere zaten açık. Buzdolabı şey buzdolabı gibi oluyor burası. Öyle. Şimdi ben çocukları yatırayım. Sütümü de şeylerini alayım, çöpe atayım. Öyle. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Belki de bu kadar, bugünlük bu kadar olur. Gerçi bunu burada kapatayım bu videomu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Lütfen izlemeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, lütfen abone olmayı da unutmayın. Ee, beğeniyorsanız yorum kısmına yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.